Var mı?
Barış, bir şey oldu mu?
Bir şey var mı?
Barış, bir şey oldu mu sana?
Önünü kessene lan.
Hangisi? Araba mı o? Dur, dur, dur.
Var mı bir şey kardeş?
Barış, bir şey yok değil mi sende Barış?
Barış.
Bende bir şey yok, bilmiyorum ki.
Bu kadar insan var.
Plakasını al, plakası.
DY plakası ya. Audi. 155 arayın. Bir şey oldu mu?
Dur, tamam, dur hele dur. Barış, bir şey olmadı değil mi sana ciğerim?
Yok abi.
Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Ya onun plakasını alabildiniz mi?
Alabildin mi o plakayı? Ya abi dediğin gibi bak hayvan sen kendini... Silahlı.
Mobese var değil mi?
Silahlı herif ya. Çünkü
Dur, dur, dur.
Var mı bir şey kardeş?
Barış, bir şey yok değil mi sende Barış?
Barış.
Bende bir şey yok, bilmiyorum ki.
Bu kadar insan var.
Plakasını al, plakası.
DY plakası ya. Audi. 155 arayın. Bir şey oldu mu?
Dur, tamam, dur hele dur. Barış, bir şey olmadı değil mi sana ciğerim?
Yok abi.
Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Ya onun plakasını alabildiniz mi?
Alabildin mi o plakayı? Ya abi dediğin gibi bak hayvan sen kendini... Silahlı.
Mobese.